Buğlem, sen ne aldın sana?
Kalsın kafanda, dur.
Kafanda kalsın annem, tak bir tak.
Bir saniye.
Tak annem. Buğlem, <laughs> al bakayım, tut bakayım, sana ne verdiler? Ha? Ama ne verdiler sana kızım?
Açalım mı onda ne var mı?
Evet, oyuncağı açalım hadi babası, açalım şimdi.
Dur otur.
Beklerken açalım oyuncağı, olur mu? Evet, bakalım oyuncakta ne var? Ama o kafanda kalsın annem. Olur mu? Biraz kafanda kalsın, ablalar verdi ya sana onu. Evet. E, o senin şapkan, tamam mı? <laughs>
Buğlem var.
Bak bakalım. Evet, bir de boyama da verdiler kızıma.
Açayım mı?
Açsın baba bakalım oyuncak nasıl oyuncakmış, olur mu? Evet.
Yaklaştırayım mı? Sonunda kızım daha fazla yaklaşmıyor.
Aç bakalım bir babası, oyuncak nasıl oyuncakmış bakalım biz de.
Açıyorum bak.
Evet, çocuk burger menüden.
Oyuncak anneye göster.
Aa, anneciğim bakayım. Bakayım anneciğim, bakayım oyuncağına. Bakayım anneciğim.
Evet, yumuşak.
Aa, çok güzel.
Bak gülüyor.
<laughs> Buğlem iki kere sordular diyor ya, yine de bunu seçti. Buğlem, bakayım oyuncağına kızım, göster bana. Göster yüzünü. Ay çok tatlı annem.
Dur, ver bana.
Onu babaya ver. Onu babaya ver. Babası bu Buğlem'in. Çok güzel anneciğim. Beğendin mi? Buğlem beğendin mi?
Evet, bunu da boyayacaksın Buğlem.
He? Bunu da boyayacaksın değil mi anneciğim?
Böyle yolları takip edeceksin. Bakalım nereye gidiyormuş.
Evet, boyayacak bunu benim kızım.
Film, film fıstığı film.